Sabancı Merkez Camii Adana.
Oturalım. Ha, tamam, pardon.
Ben hep şeye üzülürüm, Emevi'ye
Hani ayakta olduk mu rehberimiz gözükmüyor da o yüzden oturalım.
Hocam ben diyorsun arkanızda duruyor mu? Ben kameralara girmek istemiyorum böyle.
Tamam. Sıkıntı yok.
Antep biraz daha
Kimse tanımaz seni kız.
Ben Antep'in halı fuarına katılmıştım. Belediye o Fatma Şahin de geliyor ve bayağı ilgileniyor yani. Büyük ihtimal siyasi sebepten kaptırdık. Evet, bekleyelim mi Antik Sidas? Başlıyoruz. Bizden değil değil mi o iki kişi? Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Adana'ya nerede başladık? Seyhan Nehri'nin kenarında bir abide gibi yükselen Sabancı Merkez Camii'nin içerisindeyiz. Burası Türkiye'nin altı minareli ikinci camisi. O da şöyle ki birincisi 1609 yılında yapılan Sultanahmet Camii. Yabancıların Blue Mosque dediği. O birinci Sultan 1. Ahmet zamanında yapılmış 1609 yılında. Burası ondan çok çok sonra. 1988 yılında Adana'ya bir cami, böyle abidevi büyüklükte Adana'nın bir camisi olsun, Seyhan Nehri'nin kenarında böyle abide gibi yükselsin istiyorlar. Halk arasında para toplanıyor, bağışlar yapılıyor. Caminin inşası başlıyor. Fakat artık maddi imkanlar yeterli olmayınca caminin inşası yarım kalıyor. 10 yıl sonra bu cami tamamlanmış oluyor. Nasıl tamamlanıyor? Sabancı ailesinin destekleriyle, bağışlarıyla bu cami tamamlanıyor. O yüzden ismi Sabancı Merkez Camii. Yani 1998 yılında, 1988 yılında temelleri atılıyor. İşte birazcık şeye uğruyor, duraksıyor. 1998 yılında ise burası ibadete açılıyor. Dışarıdan Sultanahmet Camii, içeriye girdiğiniz zaman Edirne Selimiye Camii ile karşılaşırsınız. Edirne Selimiye Camii'ne gidenler şu yukarıda gördüğümüz mukarnaslar, bu kırmızılık, bunlardan aşina olmanız lazım. Girdiğimiz zaman sanki Edirne Selimiye Camii'ne girmiş havasını hissediyoruz. İçeride 40 tane penceresi var. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 40 yaşında peygamberliği Ile müjdelenmesini simgeliyor. Kubbesi 32 metre çapında. Bu da 32 farzı simgeliyor. Şu an oturduğumuz yerden yukarıya yüksekliği 54 metre. Bu da 54 farzı simgeliyor. Bu şekilde simgesel değerleri var. Buranın en önemlisi ise çini panoları. Mihrabın hemen şu sağında ve solunda, şuradaki sütunun arkasında kalıyor. Şu gördüğümüz çini panoları hala bütün dünyada ve Türkiye'de en büyük cami çini panolarını görüyoruz. Şimdi güneş yönüne doğru baktığımızda, yani mihrap yönüne baktığımızda mihrabın hemen üzerinde renkli camlar görüyoruz. Avrupa bunlara vitray der. Fakat Osmanlı döneminde bunlar revzen. Revzen diyoruz bu renkli camlara. Özellikle camilerde mihrabın hemen üst kısmına, mihrabın üstüne yapılır. Osmanlı döneminde seyyahlar Osmanlı'nın camilerini ziyaret ederken merak ettiklerinde, içeriye girdiklerinde bir bakmışlar ki güneş tam oradan doğduğunda bu revzenlerin üzerine işte Allah lafzı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya da tesbihimiz işte Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah, bunlar genellikle yazılır. Çoğu camide bunu görebiliriz. Güneş oradan bu yazılara çarptığında yazılar tam mihrabın önüne düşermiş ve yabancı seyyahlar Avrupa'ya gittiklerinde notlarında şöyle yazarlarmış bu vitraylar için, yani yansıyan o güzellik için Cebrail'in kanatları derlermiş. O yüzden özellikle Osmanlı geleneği bu caminin içerisinde revzenlerle süslenmeye devam etmiş. Hemen arka tarafta gördüğümüz, yani çoğunuzun benim karşımda, sizin arkanızda, burası müezzin mahfili. Müezzin mahfili o dönemde hani mikrofon ve megafon olmadığı için hocanın sesini böyle büyük camilerde, abidevi camilerde hocanın sesini arkaya duyurmak için böyle müezzin mahfilleri olurdu. Burası da bir müezzin mahfili. Edirne Selimiye'ye gittiğimiz zaman Mimar Sinan'ın özellikle hedefi nedir? Bütün herkes, önceden çok sütunlu camilerimiz vardı. Bursa Ulu Cami'ye gittiyseniz eğer 20 tane kubbesi olan, içerisinde bir sürü sütunla karşılaştığınız, yine Edirne Eski Cami'de de yine aynı şekilde sütunlu camilerimiz vardı. Ama Mimar Sinan'ın hedefi neydi? Bu sütunları ortadan kaldırmak ve arkadaki cemaat de hocayı rahatlıkla görmesi. Edirne Selimiye de bunu başarmış. Fakat içeriye girdiğinde demiş ki kul kusursuz olamaz. Böyle muhteşem bir eserin kusuru da tam ortasına bir müezzin mahfili yapmaktır demiş. Burada da yine aynı şeyi görüyoruz. Edirne Selimiye'deki caminin müezzin mahfili burada da yapılmaya çalışılmış aynı şekilde. Hemen bu kısımlara baktığımızda mihrabın Sol tarafında genellikle Osmanlı camilerinde hünkâr mahfili olur. Hünkâr mahfili ne demek? Padişahların namaz kıldığı yer. Aslında padişahlar halkla birlikte aynı camide namaz kılar. Böyle yüksek yerde namaz kılmasına gerek yok. Fakat o bir devlet adamıdır. Suikaste uğrayabilir. İbadetini rahatlıkla yapsın. Aynı zamanda suikaste uğramasın diye hünkâr mahfilleri yapılmış. Çünkü Hazreti Ömer namaz kılarken şehit edildiği için Osmanlı'da ve aynı zamanda Selçuklu'da bu gelenek takip etmiş. Burada da yine aynı şekilde temsili bir şekilde hünkâr mahfiline benzer bir balkonu görüyoruz. Üst katlar hanımlar mahfili. Fakat hanımlar rahatlıkla alt kısımda da ibadetlerini yapabilsin, yukarıya kadar çıkmasın diye hemen şu yan tarafta paravanlarda hanımların namaz kılacağı bölümlerde yapılmış. Evet, buranın mimarı Necip Dinç Bey. O burayı yapıyor ve simgesel bir şekilde olsun istiyor. Dışarıdan Sultanahmet, içeriye girdiği zaman da halkın Edirne Selimiye'yi yaşamasını istiyor. Yani iki camiyi burada sentezlemiş, birleştirmiş. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda saatimiz burada sadece lavabo.
Oo. Dur bir dakika.
İmam olursa çıkarsın.